Allah üç kişiyi aynı yerde buluşturuyor ve sonu gerçekten inanılmaz. Bir cami imamı anlatıyor. Ben cami imamıyım. Dünkü namazdan sonra dikkatimi çeken iki kişi vardı. İkisi de caminin farklı köşelerinde dua ediyorlardı. Biri gözyaşlarıyla ağlıyor, diğeri ise hafifçe tebessüm ediyordu. Ama anladım ki bu iki kişi bizim cemaatten değil. İçime bir his doğdu. Bu tesadüf değil dedim. Sessizce oturup bekledim. Bir süre sonra şık giyimli bir bey yanıma geldi. Elinde bir zarf vardı. Hocam dedi. Çocuğum yoğun bakımdaydı. Doktorlar umutsuzdu. Ama Allah nasip etti. Şimdi annesinin dizlerinde. Şükür namazımı kıldım. Adağım vardı. Yerine getirmek istiyorum. Bu zarfta bir miktar para var. Ne olur bunu gerçekten ihtiyacı olana ulaştırın. Zarfa hiç bakmadan aldım. Sadece Allah kabul etsin diyebildim. Tam o